Mevcut bakanlık ve kurumlar. Yani koalisyon olduğumuz zaman bunların nasıl olur? Bu bakanlıklar neyin nesidir? Bugüne kadar bakanlıklar hangileridir? Bu konular, evet.
Onun kapağını da kameranıza bir gösterirseniz o bakanlık dağılımını da,
Bu da bakanlık dağılımı, mevcut bakanlık ve kurumlar
evet, bakanlık dağılımına varıncaya kadar bir çalışma yapmışsınız.
görülüyor. Bir hazırlıktır tabii bu. Eğer orada dört şartı kabul ettikleri zaman müsaade ederseniz biz biraz gideyim arkadaşlarla görüşelim, şöyle olalım, böyle olalım demiyoruz. Eğer Türkiye'de koalisyon zaruri hale gelmiş, bunda da M H P'nin bir sorumluluğu varsa, dört ilke kabul edildiği takdirde taşın altına elimizi değil gövdemizi koruz. Sadık kalacağımız konuları da çıkalım televizyonlarda, Kur'an-ı Kerim'e de el basalım.
Bunu mu söylediniz?
Evet. Bunu daha evvel de söyledim şeylerde. Evet. Şimdi bu gibi konuların içerisinde mesela farklı bir şey. Bunu diğer siyasi partiler belki son aşamada tartışabilirler.
Hangi mesele, hangi başlık efendim? Birkaç klasörden oluşan oldukça geniş çaplı iki saat yirmi altı dakika boyunca Sayın Bahçeli orada neler e, görüştüğünü bize anlatıyor. Herkes
Anlatıyorum ama bu dosyaları kendilerine vermedim.
vermediniz mi?
Hayır, gösterdim kendilerine.
Gösterdiniz peki.
Kendileri de bize ona karşılığında şey yaptılar.
Onları da merak evet ediyorum. Onlar size ne söyledi sorusunun yanıtını da merak ediyorum Sayın Bahçeli.
Şimdi bakın burada
Bir gösterelim kameraya, hem de lütfen aktarın.
bir tablo var efendim.
Kameraman arkadaşım görüyor şu an.
M H P A K P koalisyonunun da bakanlık bakanlık dağılımı.
Hı.
Arkadaşlarımız görebiliyorlar mı bilemiyorum.
Görüyorlar efendim evet. Şu anda bir kısmını.
Şimdi burada M H P oy sayımına göre yedi milyon beş yüz yirmi bin altı, A K P on sekiz milyon sekiz yüz altmış yedi bin dört yüz on bir. Toplam yirmi altı bin iki yüz otuz yedi dört yüz on yedi. Yani ilk koalisyon olduğumuz vakit toplam seçmendeki zeminimiz bu. Oy oranına göre dağılıma baktığımızda M H P on altı yirmi dokuz, A K P kırk seksen yedi, toplam elli yedi nokta on altı.
on altı.
Yani A K P M H P koalisyonu yüzde elli yedi milli irade dayanağına, da, iradeye dayalı bir koalisyon olmuş olacak. Bunların milletvekili dağılımına da baktığımızda seksen, iki yüz elli sekiz, toplam üç yüz otuz sekiz. Şimdi bunları tekrar gözden geçirdiğimizde yeniden dağılımla değerlendirmelerde yaptıktan sonra bir sonuca varıyoruz. Bakanlık sayısı dağılımı. Eğer bakanlık başbakan artı iki başbakan yardımcılığı İki başbakan yardımcılığı, birisi başbakan vekili olmak kaydıyla bunlar belirlendikten sonra geriye yirmi bir bakanlık kalıyor.
Evet.
Bakın buradaki ciddi, samimi ve mütevazi rakamı söylüyorum. Bu tablo karşısında bakanlıkların dağılımında M H P beş nokta doksan dokuz, A K P on beş nokta iki. Yani toplam olarak söylediğimizde altı biz, on beş onlardan oluşacak yirmi bir bakanlık.
Fazla bakanlık da istemedik diyorsunuz.
Evet, rakamlar bu.
İstediğiniz bu özel bakanlıklar var mıydı?
Koalisyon.
Hangi?
Onlar oturulur görüşülür, burada var.
Görüşülür. Sayı olarak.
Biz, biz şu, şu şunlara talibiz diye notlarımız var.
Hangilerine taliptiniz efendim?
Evet.
Hangilerine? Hangi bakan?
Şimdi söylemeyeyim, belki ileriki bir Kasım'dan sonraki gelişmeleri de dikkat almak lazım. Evet.
Peki, tamam.
Şimdi bunları dikkat aldığımız zaman bu kadar ayrıntılı çalıştıktan sonra bunlar koalisyon kurmaktan kaçıyorlar. Bunlar her şeye hayır diyorlar cümlelerini söyleyenleri millet iradesine bırakıyor.
Peki evet. Siz bunları, dosyaları vermedim dediniz. Onlara gösterdiniz.
Vermedi.
Sayın Davutoğlu ve e, Sayın Faruk Çelik'in size olan e, yorumları ne oldu? Ne söylediler size efendim?
Onlar bu dört şartın kabul edilemeyeceği düşüncesinden hareketle burada sonuç alınamayacağını ifade ettiler. Ama burada bir nokta daha var. Onları da onlar açıklamasında yarar var.